Nevşehir Ticaret Borsası her yıl geleneksel olarak düzenlediği Muharrem ayı aşure dağıtımını bu yıl da Nevşehir Ticaret Borsası Hizmet Binası önünde gerçekleştirdi. Nevşehir Ticaret Borsası'nın organizasyonu ile geleneksel olarak düzenlenen Aşure Günü etkinliği dua ile başladı. Nevşehir Valisi İnci Sezer Becel, Nevşehir Ticaret Borsası Yönetim Kurulu Başkanı İbrahim Salaş, Nevşehir Ticaret Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Arif Parmaksız, Nevşehir Ticaret İl Müdürü Ahmet Taygurt, Nevşehir Pazarcılar Odası Başkanı Selim Özmen, Ticaret Borsası Genel Sekreteri Uğur Aydoğan ve çok sayıda vatandaş katıldı. Yapılan duanın ardından buradaki esnaflara ve vatandaşlara hazırlanan aşure dağıtıldı.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semiul alim. İlahi ya Rabbi, ellerimizi sana açıp sana yalvarıyoruz ya Rabbi, dualarımızı kabul eyle. Ya Rabbi sana hamd ediyoruz, hamdimizi kabul eyle. Verdiğin nimetlerine şükrediyoruz ya Rabbi, nimetlerinden bizleri mahrum eyleme ya Rabbi. Ya Rabbi Muharrem ayında bulunuyoruz, şehitlerimizi yad ediyoruz, Kerbela'yı yad ediyoruz, Hazreti Hüseyin'i yad ediyoruz ya Rabbi, cümlesine rahmet eyle, cümlesinin şehadetlerini kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi memleketimizi, milletimizi sen muhafaza eyle. Birliğimizi, dirliğimizi bozdurtma ya Rabbi. Ya Rabbi düşmanlarımıza fırsat verme ya Rabbi. Birliğimize, dirliğimize tuzak kuranların tuzaklarını kendi başlarına çevir ya Rabbi. Memleketimizi, milletimizi, tüm İslam alemini her türlü tehlikelerden, belalardan, musibetlerden muhafaza eyle ya Rabbi. Bize dünya ve ahiret iyilikler, güzellikler ihsan eyle ya Rab. Bizleri, anne babalarımızı, ölmüşlerimizi rahmet eyle ya Rab. Ya Rabbi camilerimizi cemaatsiz bırakma. Minarelerimizi ezansız bırakma. Müslümanlıkla yoğrulan şu yurdumuzu Müslümansız bırakma ya Rabbi. Ya Rabbi örfümüze, adetimize, geleneğimize kıyamete kadar bizleri payidar eyle ya Rabbi. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Birahmetike ya erhamer rahimin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi teala'l Fatiha.
Karıştırmak gerekmiyor.
Sevil geç bakalım bir dedenin. Elinden bir aşure ye. Araba geçince.
O hep dağıtmaya alışık.
Hep sen yedirecek değilsin ha.
O hep dağıtmaya alışık.
Hep sen yedirecek değilsin ha.
Dur bir saniye. Bol malzemeli ver. <laughs> Afiyet olsun. Afiyet olsun. Bu yakışıklıya vermeyecek miyiz? Kepçeyi devredeyim.
Nevşehir Valisi İnci Sezer Becel ise C T Haber T V mikrofonlarımıza şu açıklamalarda bulundu.
Bugün de borsamızın Muharrem ayı sebebiyle yapmış olduğu aşure dağıtım programına biz de iştirak ettik. Aşurenin biliyorsunuz inancımızda önemli bir yeri var. Aynı zamanda e, Hazreti Hüseyin'i anma, e, Muharrem oruçları arkasından e, aşure dağıtımı, toplumun her kesimi de bu geleneği, bu inancı devam ettiriyor. Birlik beraberliği devam ettiriyor. Güzel bir gelenek. Biz de onun içerisinde yer aldık. Borsamıza teşekkür ediyoruz. Sizlerin de e, Muharrem ayını e, tebrik ediyoruz bu vesileyle.
Al abi. Abi alır mısın? Abi, abi. Abi şuradan bir tane kepçe getir. Emre öbür kepçeyi getir.